Cahiliye Araplarının en meşhur mesellerinden biri, kişinin müthiş yalancı oluşunu, sözünden cayışını, vaadinin süresini her defasında ötelemek suretiyle karşısındakini kandırışını konu alır. Ekzeb min urkub, Urkub'dan daha yalancı, ehlef min urkub, Urkub'dan daha çok sözünden cayan, emtal min urkub, Urkub'dan daha çok oyalayan, savsaklayan şeklinde üç farklı versiyonu bulunan mesel, Medine'de yaşayan Yakup ile Urkub adında abi kardeş iki Yahudinin hikayesidir esasen. Rivayet o ki Urkub, hurma bahçeleri sebebiyle son derece zengin ama para göz, pinti mi pinti, Yakupsa ufacık bahçesinden kaldırdığı azıcık ürünle kıt kanaat geçinen gariban bir adammış. Bir sene Yakup'un bahçesinde hiç ürün olmamış. Çaresiz abisinin kapısına varmış.
Para verebilecek mi?
Demiş. Pinti ağabey Urkub demiş.
Yakup! Açık söyleyeyim, benden sana para çıkmaz. Ama şu hurmalığı görüyor musun? Hele bahar gelip sürgün versin, onun turfandasını ilk sana vereceğim. Lakin şimdi bana mühlet vermelisin.
Yakup çaresiz tamam deyip buruk bir sevinçle eve dönmüş. Tabii bekleyiş zorlu olmuş. Birkaç hafta sonra hurma ağaçları ilk meyvesini vermiş. Yakup pür telaş Urkub'un evine koşmuş.
Turfandalar çıktı. Hadi ver şu nimeti.
Demiş. Abisi demiş.
Acelen ne? Bırak yeşil körpe hurma biraz renk alsın, o zaman vereyim. Hem daha lezzetli olur, hem de satarsan daha fazla para eder.
Demiş. Yakup tekrar eli boş vaziyette eve dönmüş. Birkaç hafta sonra körpeler sarıya çalmaya başlamış. Yakup yine koşa koşa kapıya dayanmış.
Hurmalar sarardı abi. Allah aşkına ver artık şunu.
Demiş. Lakin Urkub fırçayı kaymış.
Ne sabırsız insansın sen öyle ya. Hele bir şekerlensin şu nimet. Bekleyemedin mi?
Bizim Yakup yine hüzünlü halde gerisin geri dönmüş. Nihayet hurmalar şekerlenmiş. Bu defa Yakup kendinden emin şekilde abisinin kapısına varıp kapıyı tokmaklamış. Kapı açılınca da Pinti ağabeyine
Artık şu sözünü tut.
demiş.
Hurmalar şekerlenmedi, ballandı.
Urkub
Sabır güzel şey Yakup. Müsaade et de nimet iyice olgunlaşıp suyunu bir çeksin.
demiş. Bunu duyan Yakup hışımla abisinin yanından ayrılmış. Gece olup da el ayak çekilince karısıyla birlikte hurmalığın yolunu tutmuş. 3-5 ağacı kökünden kesip indirmiş. Sonra da meyvelerini toplamış. Bu hadiseden sonra Urkub zamanının en yalancı kişisi olarak nam salmış ve Urkub'un vaatleri tabiri Arapçasıyla vu'udu urkub ya da mevaidu urkub deyimleri bilhassa vaatler hususunda oyalamayı, ötelemeyi, savsaklamayı anlatmak üzere birer darb-ı mesel halini almış. Az önce bu veciz ve beliğ Arap meselinin 3 formu olduğunu belirtmiştik.
Ekzeb min urkub, ahlef min urkub, emtal min urkub. Ekzeb min urkub, bir kişinin Urkub kadar yalancı, hatta ismi tafdil sigasını da anlama yansıtırsak Urkub'tan daha yalancı olduğunu anlatır. Ahlef bin urkub, Urkub'tan daha çok cayan anlamındadır ve sözünden dönme, cayma anlamındaki hulful vaad veya ihlaful vaad kavramlarıyla alakalıdır. Tabii ahlef yine ismi tafdil, kaçırmayalım. Gelelim amtal min urkub deyimine. Bu deyim Urkub'tan daha çok oyalayan, savsaklayan anlamında olup emtal de keza bir ismi tafdil. Esasen bu sözcük İslam ahlakının en temel ve veciz prensiplerinden birinde yaşar. Yapılacak hayırda gecikmemeyi öğütleyen meşhur hadisi hatırlayalım.
Matlul ganiyyi zulmun.
İmkan sahibi zengin kişinin yapacağı iyiliği geciktirmesi, savsaklaması, ötelemesi zulümdür. Bu hadiste yer alan matlun mastar sözcüğünün ismi tafdil formudur emtalde. Ayrıca Araplar bugün matl kökünden müfaale vezninde türeyen matale yumatilu fiilini de aktif olarak kullanırlar, bilmenizde yarar var. Size olan borcunu sürekli öteleyen bir arkadaşınıza
Limâzâ tumatiluni ya Urkub?
diye zarifçe takılabilirsiniz mesela. Bir mesele kaldı. Bu deyimi günümüzde ne kadar kullanabiliriz veya bu deyim acaba yaşıyor mu? Bir gazete haberine bakarsanız Vu'udu İbn Selman, İbn Selman'ın vaatleri tuşbihu meva'ide urkub, Urkub'un vaatlerini andırabilir mesela. Keza Fas'ta seçim vaatleri tırışkadan görülen bir siyasi parti iğnelenirken de aynı meselden medet umulmuş. Vu'udul BCD el intihabiyye, PJD'nin seçim vaatleri vu'udu urkub, Urkub'un vaatleri, yani boş vaatler fasafiso. Mesajda açıkça şu: fasafiso vaatlerde bulunanları iş başına getirerek Fas'a yazık etmeyin.
Wow.
Sona yaklaşırken bir katkıda daha bulunmak isterim. Şöyle, meselemizdeki bu Urkub ismini nasıl olsa belledik. Pinti bir Yahudinin adı diye. Ama hazır bunu öğrenmişken vücudumuzun bir bölgesine ait Arapça bir sözcüğü aradan çıkarmaya ne dersiniz? Çünkü urkub aynı zamanda ayak uzvumuzun şu bölgesinin de adı. O halde urkub, aşil tendonların bulunduğu tam olarak ayağın şu arka kısmını tanımlıyor.
Bu nasıl iş ulen? Aşil diye insan ismi mi olurmuş?
Diyen muziplere de hatırlatalım. Truva filminde topuk üstü kirişlerinden yani tendonlarından avlanan Aşil'in adını o tendonlara ad yapıp tıp literatürüne geçiriyoruz da ayak uzvunun bu lokasyonunun adı olan Urkub'u bizim Yahudi'ye niye fazla görüyoruz? Aşk olsun yani. Ve son bir not. Meşhur bir hadis abdestimizi adam gibi almamızı öğütler.
Veylun lil a'qabi minen nar.
Abdest sırasında iyice yıkanmayan topukların ateşten yana vay haline diyerek. Bir başka hadiste ise uyarıya konu bölge biraz yukarıda. Tam olarak şurası. Urkûb dediğimiz lokasyon. İlgili hadisi de verelim o zaman.
Veylun lil araqibi minen nar.
Ve şuradaki arakibin bu derste öğrendiğimiz urkubun çoğulu olduğunu unutmayalım. Hey gidi urkub, bizi nerelere savurdun?